Anlaşılıyor ki Sayın Cumhurbaşkanı Bilal Erdoğan'ı halefi olarak seçti. Fakat tabii bu MHP camiasında evet Recep Tayyip Erdoğan'la işbirliği yapıyorlar ama kendilerine en uzak, Tayyip Erdoğan sonrası için en uzak aday Bilal Erdoğan. Sebebini çok bilmiyoruz. Bilal Erdoğan antipatisi var MHP'de. Şimdi de bu böyle kulislerde yüksek sesle dillendiriliyor. Hani belki öbür damat olsaydı Selçuk Bayraktar, onun böyle o milliyetçiler arasında bir sempatisi var Selçuk Bayraktar'ın. Ama Bilal Erdoğan'ın hiç sempatisi yok. Hiç sempatisi yok. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın da işi zor. Şimdi kalbinden geçenleri hani düşünerek söyleyelim, onu da uyduralım. Bir, kendisinden sonra Bilal Erdoğan'ın seçilmesini istiyor. İki, kendisi bir daha seçimi kazanmak istiyor. Üç, seçimi kazanmak için MHP'ye ihtiyacı var. MHP'yi idare etmek istiyor ve ikna etmek istiyor. Dört, Kürt seçmenden oy almak istiyor. Zaten yarısının oyunu alıyor. Öteki yarısı, yani HDP'ye yakın olan Kürt seçmeni de ikna etmek için işte bu Abdullah Öcalan ya da İmralı süreci başlatıldı. Onu da yönetmek istiyor. Suriye'de işte bir şeyler oldu. Suriye'yi de yönetmek istiyor. Çünkü Türkiye'ye yansımaları var. Bu arada dünya devi Amerika var. Finansın patronu Amerika var. Onları da idare etmek istiyor. İşte ne bileyim HDP var. Onları da idare etmek istiyor. Bu arada muhalefetin de sesini kesmesini istiyor. Otur Ankara'da diyor. Başka yerde siyaset yapma. Muhalefetin seçilmiş belediye başkanlarının en ünlülerini cezaevine atıyor. Bu arada işte Avrupa, ya demokraside olur mu böyle şeyler? Avrupa'yı da idare etmek istiyor. Yani böyle bu arada muhalefeti de parçalamak istiyor. Muhalefet de istiyor ki parçalansın, işte bu tutuklama, Kemal Kılıçdaroğlu olayı falan. Bütün bunları milliyetçiler de parçalamak istiyor. Bütün bunları böyle hepsini bir düğmeyle idare etmek istiyor. Yani bana sormaz da sorsaydı bu imkansız bir şey. Bütün düğmeleri aynı anda idare edeceğim. Her şey benim istediğim gibi neticelenecek. Böyle bir şey olmaz, olamaz. Akla ziyan. Zaten o kadar yetenekliyse hakikaten dünya lideri demektir. Bütün bu söylediğimiz her şeyi idare edip, yönetip, kendi isteği doğrultusunda şey yapacaksa, kullanacaksa müthiş bir lider demektir ama MHP son derece hoşnutsuz. MHP'nin kitlesi zaten bu İmralı sürecinden çok rahatsız.
Artık böyle daha yüksek seslerle itiraz ediyorlar. Milletvekilleri mutsuz, huzursuz. Çünkü onlara da şeylerini, görüşlerini bildiriyorlar. İşte Devlet Bahçeli diyor ki aman ikna turu yapın, ev ev gezin, bölge bölge gezin. Onlar da hiç tutmadı. Katılım çok az, destek az. MHP anketlerde oy kaybediyor. Efendim seçmeni giderek MHP seçmeni MHP yönetenlere tepki gösteriyor. Milletvekillerinin bundan söylesenize etkilenmemesi imkansız. Yani şu anda MHP ile AKP'nin arasındaki problem Devlet Bahçeli'nin duruşu. Devlet Bahçeli aradan çekilse bu ittifak hemen bozulacak. Muhtemeldir ki bunu Devlet Bahçeli'ye de söylüyorlar. Zaten biliyorsunuzdur bu Fethi Yıldız var, Genel Başkan Yardımcısı.
Evet, evet, onun attığı tweetler var.
Kendisi hukukçu.
Şimdi onlar ne kadar gerçekçi, yoksa hani gene bir iyi polis kötü polis mi var?
Benim de hukuk
Oraya geleceğim ama şu Bilal Erdoğan işini bir tam analiz edelim isterim Mehmet Bey izninizle. Şimdi dediniz ki sadece Bahçeli değil, bütün MHP istemiyor. Yani Bahçeli'nin MHP'si istemiyor Bilal Erdoğan, doğru mu?
antipatik geliyor, evet. Yani hem yöneticilerine hem milletvekillerine hem de MHP kitlesine antipatik geliyor. Ama mesela aynı şeyi Selçuk Bayraktar için söyleyemem. Çünkü öyle bir şehir efsanesi var. Hani Selçuk Bayraktar daha milliyetçi, daha milli. İşte bu savunma sanayinde bir şeyler yapmak istiyor. İşte şöyle diyelim, o savunma sanayinde bizim yaptığımız füzeler var. İşte bazı helikopterler var. Hep böyle bize şeyler böyle hani bizim Türkçülerin, milliyetçilerin hoşuna işte ne bileyim Ergenekon, bilmem Kürşat, Bahadır, bu tür şeylerle yani Selçuk Bayraktar daha sempatik geliyor MHP kitlesine.
Anladım.
Hani o da tutar mı ondan da hiç emin değilim. Yani padişahlığa mı geçtik, babadan oğula mı geçiyor?
Bu peki geçmişten gelen bir şey mi? Mesela o 10 yıl kadar önce yine Bahçeli'nin Bilal Erdoğan'la yaptığı konuşmalar var. İşte ya Helal'in ya Bilal'in yanında duracaksınız diyor. Mesela Bilal yükselirken Hilal düşüyordu diyor.
Evet, aynen.
Buyurun.
Doğru. Yani bu şeyi Bilal'i MHP'ye şey yapmaları, ikna etmeleri çok zor. Ama Sayın Cumhurbaşkanı da anladığım kadarıyla Bilal Erdoğan'ın önünü açıyor. Onu daha görünür hale getiriyor. İşte TÜSİAD'a fırça atıyor. Bürokraside de şöyle şeyler duyuyoruz Lale Hanım.
Bürokraside bir makam elde etmek isteyen, yükselmek isteyenler ya Bilal Erdoğan'a gidiyor ve ya Selçuk Bayraktar'a gidiyor. Yani orada da böyle gizliden bir rekabet var. Hani ne kadar ileri gider onu bilemiyorum. Hani belki de babaları ne derse o olacak. Hani ama aralarında gizli de bir rekabet var. Yani öyle Bilal Erdoğan babam bana yeter diye yola çıkarsa siyasette böyle dersini alır diyelim. Bence tutmayacak bir şey. Olmayacak bir şey. MHP de buna karşı zaten tavır koyuyor. İşte aralar giderek açılıyor. Bir sürü problem ortaya çıkıyor. Birbirlerine şey yapıyorlar. Böyle hani görünmez bir rekabet var. Birbirlerine eleştiri var. İşte dün mü birkaç gün evvel MHP'li Celal Adan meclisi yönetirken hatırlayın o grup başkan vekili bir hanımefendi var galiba.
Evet.
Yani fırça atıyor. Onun için MHP ile AKP arasında şu anda gizli bir kavga var. Bu kavgaların bir tanesi de Bilal Erdoğan üzerinde. MHP Bilal Erdoğan'dan hoşlanmıyor. Cumhurbaşkanı da işte o da kendi senaryosunu oynuyor ve elinin güçlü olduğunu düşünüyor. İşte karşı gelenleri, şey yapanlara da bir ayar veriyor daha çok bu hukuk üzerinde. Yargıyı sopa gibi kullanmayı seviyorlar. İşte bir sürü
Evet. Şimdi bu konu anladığım kadarıyla Bahçeli ve Erdoğan arasında bir anlaşmazlık konusu.
onlar tabii ki
Dolayısıyla
yani henüz ayrılacak kadar değil.
onu soracaktım ben de. Çünkü her böyle şey olduğunda, bir kriz çıktığında işte iktidar çatır diyor mu, Bahçeli ile Erdoğan'ın yolları ayrıldı mı gibi bir noktaya geliniyor. Özellikle gazeteciler tarafından. Bu ama öyle bir şey değil gene anladığımız kadarıyla. Doğru mu Mehmet Bey? Eyvah, Mehmet Bey dondu galiba.
Yani onun da dediği gibi orada bir Bahçeli engeli var. Yani Bahçeli ve MHP AK Parti'den vazgeçemezmiş gibi gözüküyor.
Hı.
Çünkü bir baraj altı oradaki milletvekilleri ya da MHP yöneticileri tekrar parlamentoya girmek istiyor, ittifak yapmak istiyor. Bu bizim milletvekillerinin birinci amacı, öyle sağ sol ayırmadan diyorum, bir dönem daha milletvekili olmaktır. Öyle kutsal davalar falan yoktur. Ben hani uzun yıllar mecliste çalışan ve bu konuda gözlemleri olan birisi olarak söylüyorum. Onların birinci özelliği yok vatan aşkı, millet aşkı falan.
Bunlar çok önemli şeyler değildir. Önemli olan bir daha, bir daha, hatta ölene kadar milletvekili olmak. Şimdi burada hani bu düz mantıkla bakınca MHP AKP'siz yapamaz gibi gözüküyor. Gözüküyor ama ya mesela ben o Fethi Yıldız benim yakın arkadaşımdır. Hani epeycedir görüşmüyoruz ama hukuk fakültesinde arkadaşız. Ülkücülükten arkadaşız. Sonraki yıllarda gene birbirimize yakınız. Yani Fethi Yıldız'ın bence bir gün kafası atabilir diye. Çünkü etrafında böyle Fethi Yıldız'la benim ortak arkadaşlarım var ya, onlar diyor ki Fethi sürekli şikayet ediyor. Mutsuz. Yani bu AKP'ye şartsız destek olmak, üzerine bir de Fethi Yıldız'ın da arkadaşları olan, hatta yöneticilik de yapmış olan iş adamları var. Cezaevindeler. İşte mesela onlardan bir kısmı Selçuk Bayraktar'la aynı sektörde, yani o savunma sanayi sektöründe olan iş adamları. Bunlar MHP'nin GİK'inde olmuşlar, yöneticilik yapmışlar. Onları şimdi yok casusluktan, yok bilmem başka başka böyle organize suçtan falan cezaevindeler ve onlar içeride ya biz ne yaptık ki cezaevindeyiz, niçin cezaevindeyiz dedi. Onlar dedikçe gene bir sürü böyle şey yapılıyor. Yani bunlara operasyon yapılıyor. Bundan son derece rahatsızlar. Fethi Yıldız'ın da işte bu hukukla ilgili hepimizin imza atacağı hani tutuksuz yargılama, ondan sonra herkes karar kesinleşinceye kadar suçsuzdur, delillerin karartılması, ondan sonra geçen mecliste bir konuşma yaptı, bu gizli tanık meselesini söyledi.
Evet.
Çünkü onu da iktidarın yargısı sıkça kullanıyor.
Peki bunlar samimi mi Mehmet Bey? Şimdi kamuoyunda şöyle tartışılıyor bu konu. İşte nihayetinde Fethi Yıldız'la Devlet Bahçeli'nin partisi, yani MHP'de siyaset yapan bir isim. Zaman zaman böyle toplumun gazını almak için, özellikle İBB davaları ile ilgili olarak toplumun gazını almak için bu açıklamaları yapıyor ama kaldığı yerden her şey devam ediyor deniliyor. Siz Fethi Yıldız'ı çok iyi tanıdığınızı söylediniz. Fethi Yıldız böyle bir şey yapar mı sizce? Yani bu konudaki açıklamaları, tweetleri ne kadar samimi?
Fethi Yıldız böyle bir şey yapmaz, samimi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani kendisine epey bir kızgınım. Yani görsem selam bile vermem. O şey, yani ben biliyorsunuz MHP'yi çokça eleştiren biriyim. Ama yani o MHP bize ait, onlara ait değil. O MHP'nin böyle Türkiye'nin önemli bir parti olması için, hatta Devlet Bahçeli'nin de genel başkanlığı da dahil, bizim neslin üstün gayretleri var. Bizim nesilde bedel ödemiş. Yani orada hakkımız var hepimize. Hatta onlardan daha çok hakkımız var.
Onun için Fethi Yıldız'ı hani tanıyarak söylüyorum. Fethi Yıldız rahatsız ama efendim bir dönem daha milletvekili olur mu? Yani çok yakın çevresine söylediğini söyleyeyim ya, yani lanet olsun böyle şey mi olur diye sürekli rahatsızlığını dile getiriyor etrafına. Bir de hani Devlet Bahçeli'nin genel başkanlığa devam edebilir mi? Sağlık problemi var mı? Bir de şimdi bu İmralı açıklaması var. Onun işte imza atarım diyor, gidiyor, geliyor, APO'ya kurucu önder diyor.